Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Hızır Aleyhisselam kimdir? Hızır Aleyhisselam hakkında çok net bilgimiz yoktur. Âlimlerimiz onun Musa Aleyhisselam zamanında yaşayan, Allah'ın kendisine özel ilahi bilgi öğrettiği biri olduğu görüşündedirler. Kehf suresi 65. ayette derken kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona katımızdan bir rahmet vermiş, kendisine tarafımızdan bir ilim öğretmiştik olarak geçen bölümde Allah'ın ona bir ilim öğretmiştik dediği kişiyi Hızır Aleyhisselam olduğu görüşü kabul görmüştür. Hızır'ın asıl adı olduğu değil de ünvanı ya da sıfatı olduğu öne sürülmüştür. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam Hızır'a Hızır yani Hadır Arapça yeşil denilmesi otsuz kuru bir yere oturduğu zaman ardından oranın hemen yeşermesi sebebiyledir buyurmuştur. Şüphesiz en doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.